Oh my God.
Aa, merhaba.
Hi, Suzy. Welcome.
Merhaba Suzy. Aa, merhaba. Gi- muhteşem bir girişti.
Completely forgot.
Çok teşekkürler. Ah, bunu unutmuşum. Gerçekten güzeldi.
Yeah.
Evet.
I mean, I learned a lot from you about you're just uh, certified.
Evet. Senden birçok şey öğrendim teknolojiyle ilgili. Sen sadece bir Access'in sertifikalı kolaylaştırıcı değilsin.
You are also wizard.
Ayrıca da kesinlikle bir e, teknik mucizesin.
You are saving our lives each and every day as
Bizim özellikle tercüman, tercümanlar için muhteşemsin.
I think that's a little exaggerated.
Evet, biraz abartıldığını düşünüyorum bazen ama teşekkür ediyorum.
I know about Zoom.
Evet, hikayeleri biliyorum ve Zoom ve diğer diğer platformlarla alakalı şeyleri biliyorum, hikayeleri.
Say no, you can't.
Onlar bunu yapmak istiyorum dediğinde o- onlar hayır yapamazsın diyorlar.
You are so
Fakat sen ben yaparım diyerekten mucizeler yarattığını çok iyi biliyorum.
celebration to Istanbul.
Ve bunun için çok da teşekkür ederim. Ve İstanbul'a geliyorsun.
Very excited. I'm very, very excited.
Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü bu sefer çok daha değişik bir enerji var.
Different to me, and I don't know why
Ne?
before, but
Öyle bilmiyorum fakat gerçekten daha farklı bir enerjisi var. Çok heyecanlıyım.
and
Çok heyecanlıyım bu konuda ve, ve gerçekten de
and I'm also excited we are, and you know,
heyecanlıyım. Nerede olduğumuzla, nerede kalacağımızla ilgili.
the, the other times.
Diğer seferinden çok farklı bir şekilde bir enerji, daha farklı bir enerji var ve çok heyecanlıyım.
Hey, let's
Hey!
And these classes for bodies and talk to the animals.
Bu sınıflar ESSE, bedenler için ve hayvanlarla konuşma.
They both changed my life.
Bu iki sınıf benim gerçekten hayatımı değiştirdi.
For both of them, for you,
İkisi için de çok şükran doluyum sana.
I have a body.
Çünkü <laughs> benim bir bedenim var
And I literally suffered uh, from fibromyalgia Mm.
ve gerçekten e, yirmi sekiz yıl boyunca fibromiyalji e, e, çektim.
for twenty-six I was strong. I was a strong I suffered for twenty-six
Evet, yirmi sekiz boyunca güç- güçlü bir kadınım ben.
received
yirmi sekiz boyunca, yirmi boyunca bunu yaşadım ve bir ESSE e, seansı aldım ve bir mucizevi bir şekilde kalktığım zaman masaj masasından daha uzundum, hafif daha hafiftim ve sanki süzülüyor gibiydim.
suddenly something magically stood up table, lighter, and I was floating. I was like, oh my God.
Ve oh, aman tanrım gibiydi.
Incredible.
Evet, bu muhteşem.
Wow.
And then I read, I watched a video.
Ve daha sonra e, bir video izledim.
It was he was describing see and
Sanırım Andrew'la alakalı bir şeydi ve o ESSE'yi anlatıyordu ve ve gerçekten gerçekten öyle şeyler söylüyordu ki evet, ben, evet ben bunu hissettim, böyle olmuştu diyordum kendimle.
the same words. Yeah, I know that. Yeah. Talk about how this ESSE.
Bu ESSE muci- mucizesinin nasıl bir şey olduğunu, sihrinin nasıl bir şey olduğunu anlatır mısın lütfen? Bunu kesinlikle anlatabileceğim bir şey değil.
Sorry. I just know works, and you know, it's, I think that's the, the, the biggest thing that I was trying to in the very beginning when, when I was
Üzgünüm. Sanırım ilk başta e, yapmaya çalıştığım şey bu enerjilerle çalıştığım zaman Gary Douglas ve Dain üzerinde
Douglas, I, um, I didn't really know what I was doing.
bunun gerçekten ne yaptığımı bilmiyordum ve bir bir yerden sonra Gary dedi ki bununla ilgili bir sınıf yapmalısın ve yapmaya başladım ve bunu anlatmaya çalışıyordum.
In this. I did. I um, I was trying to explain
Gerçekten yani e, anlatılabilecek bir şey değildi ama anlatmaya çalışıyordum. Bu ilk başlarda <laughs> gerçekten felaketti.
um, and that has completely changed.
Ve şu anda tamamen değişti her şey ve
That people now are just really,
şu anda insanlar gerçekten içine giriyorlar, e, enerji oluyorlar ve birbirleri arasında birbirleriyle çalıştıklarında muhteşem bir enerji ortaya çıkıyor.
they just dive into the energy work on each other for a few days and really just immerse yourself in that energy. You know, and a lot of people get so excited that ESSE is the answer for everything.
İnsanlar da çok
No, ESSE
heyecanlanıyorlar ve <laughs> ESSE her şeyin bir e, cevabı olmalı diye düşünüyorlar ama hayır, kesinlikle değil.
um, desires to receive
E, beden evet enerjileri almaya seviyor ve cevap veriyor fakat ESSE tamamıyla bir her şeyin cevabı olarak değil.
is not the only out there about with just use the tools for the
Bir sürü e, şey var.
they are applicable, and then you that you can really try, and that's
Birçok değişik e, aracımız var. Onları bedeninize sorun ve ş- kullanın.
times now, many, many times now.
Birçok şey gördüm ki ve birçok defa gördüm ve biliyorum ki bu gerçekten muhteşem sonuçlar yaratabiliyor.
This can be miraculous. One of many things.
Ama bu birçok muhteşem araçtan sadece bir tanesi.
I don't know how many years it's been, ago.
Ama bilmiyorum kaç sene önceydi. İlk ESSE sınıfım sanırım sekiz sene önce falandı ve bu ilk aldığımda muhteşem bir şeydi yani, wow.
Wow. And I was in because
Bir- Çünkü ellerim içine giriyordu kişinin üzerine ve daha derine daha derine şeklinde ve anlayamıyordum.
my hands get deeper and possible. It is, you know.
Ben itmeden oluyordu bu her şey ve wow, muhteşem bir şeydi.
Horses
Ve e, son en son olarak da atlarla olan e, Güney Afrika'daki sınıfındaydım.
and first and how
Ve insanların ve hayvanların arasındaki e, alıp kabul etmenin ne kadar farklı olduğunu ve ne fark ettim ve ins- o atların aldığı neşe, keyfin ne olduğunu anlayabiliyordum. Yani evet, suratlarından anlayabileceğiniz bir şey değildi ama o oh haline hissedebiliyordunuz.
It was
Yani. O kadar eğlenceliydi ki.
at least
Yani benim için daha eğlenceliydi, daha kolaydı onlarla çalışmak.
Animals are
Evet, daha farklı insanlar ve hayvanlar arasında çünkü onların herhangi bir ee, onlar daha net ko- neyi istedikleri ve neyi talep ettikleri konusunda.
what they require in their have judgment around
Bizim ım, bakış açılarımız ve yargılarımız var. Herhangi bir atın etrafta dolaşırken hiçbir şekilde bir bakış açısı yok.
body is shaped,
Bedenin nasıl öyle olmalı vesaire diyelim.
all that stuff going on. Touch a body, you can perceive those judgments and you can
Ama bizim var. Ve birine dokunduğunuz zaman işte bu kişinin em,
person to really relax and open up
yargılarını hissettiğinizde ve o ka- kişiyle konuşup o ki bariyerleri indirdiğinizde ve o kabul etmeye açtığında kendisi size, o zaman her şey çok daha kolay oluyor.
some space to themselves, then it is the bricks again don't have a judgment and they don't have a point of view, and so you could work on them with greater ease.
Ve biz bu böylece çok daha kolay bir şekilde çalışabiliyorsunuz ve enerji alışverişi çok daha keyifli oluyor yani.
But yeah,
İnsan olarak biz eee, daha
one thing also class really, one of the things that I keep encouraging people is to
yargılayıcı olabiliyoruz. Fakat ESSE, kla- ESSE sınıflarında bunu en azından birkaç gün boyunca bu yargıyı bırakıp o şekilde enerjiyi çalıştırdığımız zaman çalıştığınız zaman çok daha farklı enerjilerle yapabiliyorsunuz ve mucizeyi yaşayabiliyorsunuz ve bunun olması için sınıflarda da ne gerekir?
you know, aware of, you know, and can we really just be like, and I can really You know, all those people coming together in a class
Evet, o sınıflarda tanı, tanıyan tanımayan birçok insanın bir araya gelip birbirlerine katkı, katkı olarak birbirlerinden alıp kabul etmeleri o kadar çok şeyi e, ortaya çıkartıyor ki aslında daha farklı bir olasılık ortaya çıkıyor.
and that possible. That, I don't know, yummy energy, like, hey,
Yani birisinin sana dokunması, o yumuşak enerji o kadar keyifli bir şey ki aslında.
said, even my
Hmm, ah, burada bedenim o kadar, yani tüylerim diken diken oldu. Bedenim o kadar çok bu enerjiden daha fazla istiyor ki.
I was different.
After my first Hmm.
Benim ilk e, ESSE sınıfımdan sonra ben tamamen değişmiştim.
To touch
Çünkü daha ön- artık daha fazla bana insanların e, dokunmalarına daha izin verebiliyordum.
hands on my shoulder.
Sarılmalarına izin veriyordum.
Okay, I can, you know, also
Daha önceden kesinlikle bana dokunmalarına dan hoşlanmıyordum. Ama şu- yani bana çok katkıda bulundu birçok şeyde.
Talk to the animals classes.
Ve hayvanlarla konuşma da sınıfı.
Yes. Yeah, it's it's not it's it's not anything I thought.
O, o, bu hiç düşündüğüm gibi bir şey değildi. Tamamen farklı bir şeydi.
And I was thinking
Sanıyordum ki
I have a connection with my pets.
e, hayvanımla bir e, bağlantım var, bir iletişimim var onunla.
Had dog or bird or fish.
Yani hep benim bir hayvanım oldu.
But I time
Kedi, köpek, balık, hepsi.
I am writing some story.
Ve fark ettim ki kafamda bir hikaye yazıyorum aslında ve diyorum ki o benim kedim bunu istiyor.
Or my dog has this problem.
O, köpeğim böyle bir probleme sahip.
To show me something different.
Ama aslında bana çok farklı bir şey göstermeye çalışıyorlarmış.
Truly, talk classes are changing point of view about
Tamamen bu sınıf gerçekten hayvanlara olan bakış açınızı değişiyor ve aslında kendinizle de olan bakış açınızı.
to to write a story in your head, perceiving, allowing
Kafanızda kafanızda hikaye yama, hikaye yazmak ya da o olanın farkına farkına varmak ve farkındalığınızı ka- kabul etmekle alakalı.
where truly have you are not acknowledging. Turkey, we love animals.
Ve Türkiye'de biz hayvanları çok seviyoruz.
We want to save them.
Ama bunlar <laughs> onları kurtarmaya çalışıyoruz. Aa, evet. <laughs> Evet, onları kurtarmak mümkün mü?
Is it possible to save We will find out.
Ya, evet, bunu <laughs> bunu bulacağız. Bakalım öyle mi?
That is the topic.
Evet, bu e, bizim bir günlük e,
Talk to the Animals is a specialty of Access Consciousness
bugünlük olan kitabımızın
program has quite a few different options. And what we chose
programımızın bir tane şeyi ve bu bir günlük sınıfta da Access Consciousness'ın sınıflarından, özel sınıflarından bir tanesi.
a specific topic
Ve bunu özellikle de seçtik ve çünkü bu e, sizin için özellikle seçtik çünkü e, sokaktaki hayvanlarla alakalı olan yasa değişikliğiyle alakalı olarak bunu istedik ve e,
in your policy, Uh, but looking at like what contribution that's one thing.
bununla ilgili
You know,
e, ne katkı olabiliriz?
insert some more consciousness
Burada daha fazla bilinç ha, olabiliriz.
be as an energy.
And contribute
Enerji, hangi enerji olarak burada e, onlara katkı olabiliriz ki belki de bu yasanın değişmesini ortaya çıkabilir.
see changing or different ways with. So what other options are there?
Buradaki, burada daha fazla hangi seçeneklerimiz var?
Access Consciousness, what is part of this?
Ve Access'in
So
Access'in e, araçlarıyla beraber biliyoruz ki
we do, of course, and but the amazing thing about it, you can really change the energy.
e, burada kullanabiliyoruz ve bunların arkasındaki enerjiyi değiştirebiliyoruz.
That's why we picked this topic.
Bu yüzden bu e, konuyu seçtik ve gerçekten özellikle sizin için de özel bir e, konu.
Cool and see
Ve orada da bakalım neler değişecek, ne yaratacak, yaratacağız.
change we can create and I'm really
Gerçekten çok heyecanlıyım bu olasılık için.
now the one thing about the class is that if you uh, if you're excited to, it's not, you cannot bring your animal.
Eğer gelmeyi düşünüyorsunuz, evet, e, hayvanınızı getiremezsiniz canlı olarak fakat resmini getirebilirsiniz.
What we'll do is we will have some group work where everybody is going
Grup en, e, çalışmalarımız olacak.
out animal through the picture
O, resimden olarak enerjisini hissetmeyi, bunu hissetmeyi çalışacağız.
session. It's usually a lot of fun, and um, so please
Ve birçok değişik çalışmalarımız olacak.
physical
Evet, fiziksel olarak <laughs> dediğim gibi olmayacaklar fakat hayvanlarımız orada olacaklar.
there. So excited.
Ve çok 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 heyecanlıyım bu konuda.
Excited.
Me too. And it gives you a lot of clarity.
Evet. Ve bu gerçekten kendinizle ve
Yourself, communicate with your animals,
hayvanınızla beraber nasıl e, iletişim kur, kurmakla alakalı daha netlik kazanabileceğiniz de bir
clear. Always have a friend, you know, from the class. Because sometimes when it's our pets, we go into judgment.
ayrıca bazen şey yapıyoruz,
Oh my God, something, because I didn't take care of
telefonlar alıyoruz. Evet, o hayvanıma bakamıyorum.
blah, blah, blah.
Yani onu bırakacak şeyim yok.
So many in the class.
E, ilgilenecek kimse yok.
And you can say, hey, can you ask me a question, right?
Evet. Bu sorabilirsiniz. Yani onu da getirip
Helps a lot.
Yeah, totally.
bana bir soru sorabilirsin diyebilirsiniz.
We can run S E,
Ve ayrıca biliyorsunuz ki kediler ve köpekler üzerinde de e, E S I'yi uygulayabiliyorsunuz.
right? My dog was sick,
Mesela benim e, köpeğim hastaydı ve veteriner hiçbir şey bulamadı onunla alakalı.
couldn't find anything.
Ne olduğunu bilemedi. Fakat bir arkadaşım geldi geçen gün. Aa, dedi ki bana, ha, sanırım köpeğinin e, bir ESSE seansına ihtiyacı var.
He would like some S E. Really? He said, yeah. He wasn't able to.
Ve aa, yapabilecek misin? Yapabilir misin?
Legs were shaking, and
Ve o tamam dedi ve o zamanlarda hiçbir şekilde
but after S E, he was able to.
yapamıyordu, yürüyemiyordu. E,
It wasn't hundred percent.
e,
He was able to walk.
Yeah, great.
Ve biraz e, yürüme problemi vardı, titreme problemi vardı ve ESSE seansından sonra yürümeye başladı. O titremesi geçti ve şu anda çok daha iyi hissediyor.
Someone else to come and say, "Hey, your dog requires oh my God, thank you."
Muhteşemdi. Evet, bazen böyle daha iyi oluyor <laughs> belki de bir arkadaşınız geliyor.
<laughs>
Bu muhteşem bir şey tabii ki. Bir arkadaşınız geliyor ki ve hayvanın diyor ESSE ihtiyacı var. Buna dair nasıl olur?
We are earthquakes right now. And actually, when I asked, what is this?
Ve evet, bu aralar e, depremleri hissediyoruz ve sorduğum zaman e, diyoruz ki ne oluyor?
I was I was also dizzy. I was dizzy.
Evet, depremleri hissediyoruz ve başımız dönüyor E, ve köpeğim de aynı şekilde bir şey olunca sor- soruyoruz ve depremler çıkıyor.
And he
Ve geçen gün tek depremimiz oldu, deprem oldu ve
they don't do
kaldırıyor kafasını, baktı ki ve ondan sonra evet, deprem oldu, evet.
Okay, go back to
Ve ondan sonra tekrar uykuya geçti dedi ben.
willing to
Muhteşem. Yani sadece katkı olmak istiyor.
we have so many things to learn.
Onlardan birçok şey var galiba öğrenmemiz gereken, değil mi?
There's definitely some things that we can learn from them.
Evet. Kesinlikle onlardan öğreneceğimiz birçok şey var.
To be aware that we all have our
Ve farkında olmalıyız ki onlar onlardan
are aware, more aware than and so, you know, maybe it's bringing the animals us.
ve daha fazla e, farkındalar.
Yes, we can learn from them.
Evet, onlar onlardan öğrenebileceğimiz birçok şey var tabii ki ama onlar da bizden birçok şey öğrenebilirler.
For example, have a lot of dogs there that cats that just have learned
Daha büyük bir şehirde yaşamak mesela. Evet, birçok e, kediniz, köpeğiniz vardır mutlaka.
lifestyle.
Mu- Muhtemelen e, buradaki şehir hayatına e, adapte olmuş.
Um, that's not normal. If you were to
Dışarıda Amerika'da mesela dışarıda veya e, yaşayan köpekler vesaire yok mesela.
in, in America, and so the thing about that too, the animals have to really learn in our
Mesela onlar dışarıya çıkabilse e, onlar e, öğrenebiliyorlar.
environment. And, and so, you know, so yeah, we have a lot to offer to each other.
Ve evet, birbirimize e, sunabileceğimiz birçok şey var.
Important that we recognize this animal contribute to me and what them, you know, and we become.
Yani bu hangi ha- hangi hayvan bana katkıda bulunur ve ben bu hayvana nasıl katkıda bulunabilirim diye sorabiliriz mesela.
Every morning,
Evet.
my dog is big and go out to pee.
Mesela benim
<laughs> So, and there are walking their dog,
benim köpeğim çok büyük ve biz sabah akşam yürüyüşe çıkıyoruz ve daha diğerleri genelde daha fazla e, küçükler ondan.
and most of them they are they just my dog
Ve çünkü benim gerçekten büyük ve siyah bir köpek ve zannediyorlar ki o çok vahşi bir e, köpek ama aslında çok sevgi dolu, e, şımarık bir köpek.
assume he's wild. Brat. He just wants to be loved.
Sadece sevilmek istiyor.
Wants to be
Sadece bütün hayvanlar ve insanlar tarafından sevilmek istiyor.
Dog.
Fakat ha yaptığı zaman aa büyük köpek <laughs> köpek aa lütfen git buradan şeklinde ama diyorum ki öyle değil. Ve ben, ben benim de e, izin verme izin verme her zaman var.
Dogs, small barking and trying to
Ve küçük köpekler genelde e, çok havlıyorlar ona
Okay. Small dog goes,
ve <laughs> genelde bu şekilde hayvanı şey yaptıkları zaman çok fazla sahipleri e, çok özür dileriz böyle falan filan filan diye ama o zaman ben de diyorum ki o, senden öğrendiğim bir şey bu.
most of oh, I'm so sorry. I learned from you. Ask,
Lütfen e, köpeğinize sorabilirsiniz, e, söyleyebilirsiniz.
but please, and
E, lütfen arkadaş ol.
you don't have to protect.
Fakat arka, arkadaş ol. Arkadaş olman gerekmiyor.
You know?
Bunu söyleyebilirsiniz. Ben ben şu anda e, tehlikede değilim.
My dog, be aware,
Arkadaş arkadaşça ol. Arkadaş olman gerekmiyor. Ve ben de bunu kendi köpeğime söylüyorum ve ona şey yapıyorum ve farkındayım.
change always aware of working with it.
Onunla beraberken her zaman farkındayım ve andayım.
So eat something from the
Asla mesela dışarıdan bir şey yemiyor. Farkında.
small things
Minik şeyler benim hayatımı o kadar çok e, kurtarıyor, rahatlatıyor, kolaylaştırıyor ki
and you know. Wait.
Yes.
e, şimdi sınav olması için çok heyecanlanıyorum. Ve daha bir sürü <laughs> mücevher var <laughs> sınıfta öğreneceğimiz.
<laughs>
Start S E for Bodies on May twenty-seventh
Evet. Mayıs yirmi ikide e, ESSE bedenlerle başlıyoruz.
and third and twenty-fourth,
Saat ikide. yirmi üç ve yirmi dörtte bütün gün olarak sabahtan akşama kadar iki buçuk gün olarak olacak.
two days. Experience so much with
Muhteşem, muhteşem bir gün sınıf olacak. <laughs> Orgazmik, muhteşem bir sınıf olacak.
on
Ve yirmi beşinde tüm gün olarak e,
day at Biotel.
hayvanlarla konuşma dersi olacak. Evet, lütfen gelin, bekliyoruz.
Susie is coming all
Suzy ta Amerika'dan gelecek. Hadi gelin. Evet, evet, evet.
Thank you.
Çok teşekkürler Suzy.
See you soon.
Suzy, seni görmek için çok sabırsızlanıyorum. Ah, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi ve çok sabırsızlanıyorum.
Finally, after so many months.
Sarılıyorum. Evet, o kadar aydan sonra nihayet görüşeceğiz. Teşekkürler. Bay bay.
Everybody. Thank you.